Merhabalar arkadaşlar. Evet, 23 Aralık Oğlak Burcu'nda yeni ay videomuzla tekrar beraberiz. Şimdi 23 Aralık 2022 tarihinde saat 13.16'da Oğlak Burcu'nun bir derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Oğlak Burcu bildiğiniz gibi toprak elementi ve öncü nitelikte bir burçtur. Özellikle de Oğlak Burcu neleri temsil eder? Maddi güvenceyi ve sosyal statüyü temsil eder. Bunları sever. Yani bizler de yeni aylarda hangi burçta gerçekleşiyorsa, hangi evde gerçekleşiyorsa bunun etkilerini buradan alıyoruz biliyorsunuz ki artık. Evet, bizler de yeni ayın etkisi olarak ve Oğlak'ta olması nedeniyle maddi güvence ya da sosyal statümüzü etkileyecek konularda inisiyatifler alabiliriz. Bu tarz konularda adımlar atabiliriz. Jüpiter de bu yeni aya güzel bir açı atıyor arkadaşlar. Bu süreçte dikkat edilmesi gereken ana konu fazla gözü kara olabiliriz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Fazla gözü kara aksiyonlar almamaya çalışalım. Özellikle aynı anda birden fazla konuyla ilgilenme durumunda kalırsanız detaylara çok dikkat etmenizi, çok özen göstermenizi tavsiye ederim. Bazılarımız için gündem bir anda biraz fazla yoğunlaşabilir, birçok şeyle birden uğraşabiliriz. Bu süreç biraz böyle yıl sonuna da geliyor biliyorsunuz. Özellikle yıl sonunda yoğun çalışmak durumunda kalan bazı sektörlerinde bu tarih öncesinde, yani 23 Aralık öncesinde özellikle ellerindeki işleri temizlemesinde fayda var. En azından yıl sonuna kadar ellerindeki işleri temizlemesinde, bitirmesinde, yani yarım kalan işleri bitirmeye çalışmasında fayda var. Aksi durumda yeni yıl akşamında dahi, hatta sonrasında dahi işlerini sarkabilir. Bu yeni ay zamanında ilişkiler gezegeni Venüs'ün de sürprizleri anlatan Uranüs arasında güzel bir açısı var. Bazılarımız için hiç hesapta yokken yeni bir ilişkiye adım atabilirler. Tabii ki Oğlak Burcu gibi kariyeri, statüyü anlatan bir burçta olduğu için Venüs, bu nedenle hem para hem de kariyer konusunda hem de ilişkiler konusunda sürpriz bazı gelişmeler gelebilir hayatımıza. Yeni iş ortaklıkları da bu dönemlerde kapımızı çalabilir. Bu yeni ay özellikle de şunu söylemek istiyorum ki bazı tedaviler için evet uygun.
Tedavi ve zor koşullardan kurtulmak için kullanılabilir bir zaman. Ama evlilik için, evlilik tarihi için yani bu dönem, bu yeni ay dönemi çok uygun görünmüyor. Finansal konularda başlangıçlar için de ya da riskli başlangıçlar diyeyim, çok uygun görünmüyor. Yeni bir personel alımı yapacaksanız bunun için de çok uygun bir zaman olmadığını söyleyebilirim. Yeni ayın burçlarımıza etkilerine bakmadan önce yeni aydan öncelikle etkilenecek olan burçları söylemek istiyorum. Tabii ki birinci olarak Oğlak burçları, yani özellikle de yükselen oğlaklar ve güneş oğlaklar, ay burcu oğlaklar ve kuzey ay düğümünde oğlak olanlar ve Oğlak burcunun yani yükselen oğlağın karşıt burcu olan yengeçler daha çok etkilenecekler. Koç ve terazi burçları da bu ayda, yeni ayda etkilenecek burçlar arasında. Ama boğa ve başak burçları içinse bu ay, daha doğrusu bu yeni ay bayağı güzel gelecektir. Yeni başlangıçlar, yeni fırsatlar söz konusu olacaktır. Şimdi burçlar bazında biraz bakarsak Koç ve yükselen koçlar Oğlak yeni ayı sizin açınızdan yeni bir iş ortaklığını gündeme getirebilir. Yeni bir işi gündeme getirebilir. Eğer kurumsal bir firmada çalışıyorsanız bazılarınız bu süreçte zam görüşmeleri yapmaya başlayabilirsiniz. Şirketinizin size sunduğu imkanlarda artışlar olabilir. Eğer henüz bir yerde çalışmıyorsanız da bu iş hayatına atılmak için çok güzel bir zaman, onu da söyleyeyim. Şanslı bir yıllık döngüye geçiş yapıyorsunuz sevgili koçlar. Ancak bu zamanda karşınıza çıkan fırsatlarda beklentileriniz yüksek olursa elinize geçen bu fırsatları kaçırabilirsiniz. Yani çok yüksek beklentilere girmek elinizdeki fırsatları doğru düzgün görememenizi de getirebilir. Bunun haricinde henüz eğitiminizi tamamlamamışsanız ya da bir eğitim içerisindeyseniz belki de bu süreçte hem işi hem de eğitim sürecinizi birlikte yürütmekte zorlanma şansınız da biraz var. Bazı koçlar içinse iş nedeniyle yolculuklar yapmak söz konusu olabilir. Bu yeni ayın dolunayında Merkür retro olacak arkadaşlar. Bu nedenle atacağınız resmi adımlarda evraksal süreçlere çok dikkat edin. Evraklarınız eksik olabilir, gözden kaçan detaylar olabilir ya da sürecin uzamasına neden olabilecek bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz.
Bunlara dikkat edin. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, Oğlak yeni ayı sizin açınızdan yeni bir eğitim sürecini harekete geçirebilir. Özellikle kariyerinizi etkileyecek eğitim fırsatlarını çok iyi değerlendirin. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız bu dönemde ya çok seyahat etmeniz gerekebilir ya da yurt dışıyla ilgili daha fazla irtibat halinde olabilirsiniz. Atacağınız adımlarda, maddi konularda lütfen tedbirli olun. Masraflar beklediğinizden yüksek çıkabilir. İkinci evliliğini yapmayı planlayan bir boğa burcuysanız bu süreçte ilk adımlarınızı atabilirsiniz. Ancak partnerinizin iş hayatı bu dönemde planlarınızı değiştirebilir. Yurt dışına yolculuk planlarınızı da harekete geçirebilirsiniz. Bu yeni ayın dolunayında Merkür retro olacak sevgili boğalar. Bu nedenle sizler de atacağınız resmi adımlarda evraklara çok dikkat edin. Dosyalar, evraklar, bazı kağıtlarda eksik evraklar ya da gözden kaçan detaylar sürecinizin uzamasına neden olabilir. Dikkat edin. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, Oğlak yeni ayı sizin açınızdan özellikle maddi konularda yeni adımları gündeme getirebilir. Bazılarınız yeni bir kredi başvurusunda bulunabilir. Özellikle arkadaşlarınızla yapacağınız maddi ortaklıklar gündeme gelirse eğer bu süreçte beklentilerinizi çok yüksek tutmamaya çalışın. Arkadaşlarınızın yönlendirdiği yatırım araçlarına karşı da lütfen tedbirli olun. Çünkü tahmin ettiğiniz kazançları almanız biraz zor olabilir. Eğer bir miras süreciniz varsa, özellikle de yılan hikayesine dönmüş bir miras süreciniz varsa, işte bu konularda sorunlarınızı hızlı bir şekilde çözüme kavuşturabilirsiniz bu yeni ay sürecinde. Bu dönemde eşinizin gelirinde artışlar yaşanabilir veya daha iyi maaşlı bir işe giriş yapabilir. Vergi veya sigorta gibi konularınız varsa bu konularda da güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Eski borçlarınızdan kurtulmak için bu fırsatı değerlendirmeniz de mümkün. Bu yeni ayın dolunayında Merkür retro olacak arkadaşlar. Bu nedenle sizler de atacağınız resmi adımlarda evraksal süreçlere çok dikkat edin. Eksik evraklar ya da gözden kaçan detaylar sürecinizin uzamasına neden olabilir. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, Oğlak yeni ayı sizin açınızdan yeni bir ilişkinin ya da ortaklığın kapısını aralayabilir. Eğer bir partneriniz varsa ilişkinizi ciddi bir boyuta taşıyabilirsiniz. 15 yıllık bir döngüyü kapatıyorsunuz sevgili yengeç burçları. <clears throat> Bazılarınızsa arkadaşlarınızla bir iş ortaklığına adım atabilirsiniz. Taşınmak durumunda olanlarınız varsa bir çevre değişikliği yaşayabilirler. Merak etmeyin ama sonuçlar beklediğinizden de iyi olabilir sizler için. Bu süreçte iş nedeniyle taşınmalar da gündeme gelebilir. Ancak bu aslında sizi destekleyecek bir adım olacaktır. Kariyerinizde gelişme fırsatları yaşayacağınız bir döneme giriş yaptığınız için gözünüz çok da korkmasın sevgili yengeçler. Yengeçler aslında aşina oldukları yerde kalmayı tercih ederler ve güvenlik duygusu nedeniyle değişimden çok da hoşlanmazlar. Ancak bu ay atacağınız adımların sizi daha iyi bir noktaya taşımak için gerekli adımlar olduğunu bir kere unutmayın. Bu yeni ayın dolunayındaysa Merkür retro olacak. Bu nedenle sizler de atacağınız resmi adımlarda evraksal süreçlerinize çok dikkat edin. Eksik evraklar ya da gözden kaçan detaylar sizlerin de sürecinin uzamasına neden olabilir. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, Oğlak yeni ayı sizin açınızdan yeni bir iş ya da ofisi gündeme getirebilir. Bu dönemde yapacağınız başvuruları çok iyi değerlendirin. Özellikle yurt dışı fırsatları yakalamanız bayağı bir mümkün görünüyor. Belki tam olarak istediğiniz yer olmayabilir ama yine de bunun önümüzdeki süreçte gelişmeye açık bir fırsat olduğunun farkında olun. Bazılarınız iş nedeniyle bazı yolculuklara çıkması ya da bazı eğitimler alması gerekebilir. Henüz mezun olmadan işe atılanlarınız dahi olacaktır bu süreçte. Bu yoğun süreçte kariyer konusunda bir değişim sizin için kaçınılmaz görünüyor arkadaşlar. Özellikle uzun bir süredir iş hayatından çok da memnun olmayan bir aslansanız veya yükselen aslansanız karşınıza çıkan fırsatı gözü kara kabul edebilirler. Sağlık kontrolleri de bu yeni ayın ana konularından birisi olacak. Özellikle de sizler dişlerinize, deri veya dizlerinize bir süredir sizi rahatsız eden yerler varsa buralarda, bu konularda bir doktora görünmek, bir harekete geçmek sizin için özellikle iyi olacaktır. Bu yeni ayın dolunayında Merkür retro olacak. Bu nedenle sizler de atacağınız resmi adımlarda, evraksal süreçlerde lütfen dikkat edin. Eksik evraklar ya da gözden kaçan detaylar sürecin uzamasına neden olabilir sevgili aslanlar. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, Oğlak yeni ayı sizin açınızdan daha çok ilişkiler konusunda yeni adımları gündeme getirecektir. Çocuklarınızla beraber çıkacağınız yolculuklar olabilir. Ancak beklediğinizden masraflı olabilir veya Evinize, eşinize veya çocuğunuza beklediğinizden daha yüksek masraflar çıkabilir. Bunları dikkate alarak hareket edin. Eğer riskli yatırım yapma planlarınız varsa beklentilerinizi çok yüksek tutmayın sevgili Başaklar. Eğer bir çocuğunuz yoksa bu dönemde daha çok ilişkiler konusunda harekete geçebilirsiniz. Yeni bir ilişki başlarsa bu uzak mesafe ilişkisi olabilir veya partnerinizle birlikte bir yolculuk planı yapabilirsiniz. Bu yeni ayın dolunayında Merkür Retro olacak. Bu nedenle siz Başaklar da atacağınız resmi adımlarda evraksal süreçlere dikkat edip eksik evraklar ya da gözden kaçan detaylar yüzünden sürecin uzamasına neden olabilecek şeylerle karşılaşabilirsiniz. Dikkat edin. Sevgili terazi ve yükselen teraziler. Oğlak yeni ayı sizin açınızdan bir yer değişikliğini gündeme getirebilir. Ev alma planınız varsa bir kredi sürecine girebilirsiniz. Taşınma süreçleri iş nedeniyle olabilir veya evlilik nedeniyle taşınmak durumunda kalabilirsiniz. Veya birçok terazi burcunun bu aralar patır patır boşandığını duyabiliriz. Ve bu yüzden bir taşınma, bir yerden bir yere gitme söz konusu olabilir. Bu dönem bir anda evlilik kararı alan veya bir anda boşanma kararı alan terazileri çok fazla göreceğiz gibi düşünüyorum. Yeni bir kira sözleşmesi yapma planınız varsa bu belki beklediğinizden biraz daha masraflı olabilir. Eğer taşınmayı düşünmüyorsanız evinizin içinde bazı dekorasyonlar yapmaya karar verebilirsiniz. Eğer evliyseniz eşiniz kariyerinde yeni bir döneme de geçebilir. Maaşında bir artış olabilir, değişiklik olabilir. Evli değilseniz ailenizden gelebilecek bazı maddi desteklere de açık olun. Bazılarınız bir aile mirasından pay alabilir. Bu yeni ayın dolunayında Merkür Retro olacak. Bu nedenle atacağınız resmi adımlarda evraksal süreçlere lütfen siz de çok dikkat edin. Özellikle de böyle miras gibi konularınız varsa eksik evraklar ya da gözden kaçan detaylar sürecin uzamasına neden olabilir. Sevgili akrep ve yükselen akrepler. Oğlak yeni ayı sizin açınızdan yeni bir eğitim ya da yolculuğu gündeme getirebilir. Bu belki bir iş nedeniyle de olabilir. Bazılarınız bir seyahate çıkmak durumunda da kalabilir. Eğer sadece tatil amaçlı gezmeyi planlıyorsanız iş hayatınızın da aynı dönemde yoğun geçebileceğinin farkında olun.
Bazılarınız başvurularla ya da sınavlarla uğraşmak durumunda kalabilir. Bu belki bir sözleşme ya da önemli bir ortaklığın ilk adımlarını da gündeme getirebilir. Konu ne olursa olsun iletişim trafiğiniz bayağı bir yoğun olacak. Yakın çevrenizden, özellikle de kardeşleriniz ve kuzenlerinizden gelebilecek bazı sürpriz haberlere de hazır olun sevgili akrepler. Bu yeni ayın dolunayında Merkür Retro olacak. Bu nedenle sizler de atacağınız resmi adımlarda evraksal süreçlere dikkat edin. Eksik evraklar ya da gözden kaçan detaylar sürecin uzamasına neden olabilir. Sevgili yay ve yükselen yaylar, Oğlak yeni ayı sizin açınızdan maddi konularda yeni başlangıçları getirecektir. Kendinize yeni bir gelir kapısı yaratabilirsiniz. İş hayatınızda yaşanacak değişimlerden sakın ha korkmayın, sakın ha çekinmeyin. Karşınıza çıkan fırsatları iyi değerlendirin. Bu süreçte belki partnerinize yeterince zaman ayıramayabilirsiniz, partneri olanlar. Ancak kariyer hayatınızda özellikle de 2023 Mart ayından sonrasında başlayacak biraz zorlu bir sınav öncesi belki de bu dönem karşınıza çıkan aslında en iyi fırsat olabilir. O yüzden Mart ve Mart sonrasında karşınıza çıkacak olan fırsatlara çok dikkat edin. Rehavet ya da fazla keyfe düşkünlük bu süreçte sizi yanılgılara itebilir. Bu dönemde maddi konularda borsa gibi riskli yatırımlar konusundaysa amana çok dikkatli, tedbirli olun. Yüksek beklentilere girdiğiniz yatırımlarda umduğunuzu bulamayabilirsiniz. Bu yeni ayın dolunayında Merkür Retro olacak. Bu nedenle sizler de atacağınız resmi adımlarda evraksal süreçlere lütfen dikkat edin. Eksik evraklar ya da gözden kaçan detaylar sürecin uzamasına neden olabilir. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, evet bu yeni ay zamanında bütün dikkatler sizin üzerinizde olacak. Söylediğiniz bütün sözler, atacağınız bütün adımlar herkesin dikkatini çekecek. Aşk hayatınızda değişimler yaşanabilir. İlişkiler konusunda büyük değişimler yaşanabilir. İlişkiler konusunda sürpriz kararlar alabilirsiniz. Bazılarınız bu süreçte bir yer değişikliğine gidebilir. Eğer taşınma kararı alacaksanız sürecin tahmininizden masraflı olabileceğini bilin. Partnerinizin işinde alacağı bir terfi alacağınız bazı kararları da etkileyebilir. Eğer bir çocuğunuz varsa bu süreçte onunla daha fazla vakit geçirme şansı yakalayabilirsiniz. Belki tatil nedeniyle evde vakit geçirebilirsiniz. Ailenizden gelecek destekler de bu yeni ay zamanında alacağınız kararlarda çok olumlu etki edecek sizlere. Bu yeni ayın dolunayındaysa Merkür Retro olacak. Bu nedenle sizler de Atacağınız resmi adımlarda evraksal süreçlere dikkat edin. Eksik evraklar ya da gözden kaçan detaylar sürecin uzamasına neden olabilir. Sevgili kova ve yükselen kovalar, Oğlak yeni ayı sizin açınızdan daha çok ruhsal konuları gündeme getirebilir. Belki kafanızı dinlemek isteyebilirsiniz. Belki biraz inzivaya çekilmek isteyebilirsiniz. Bazılarınızsa terapi almaya karar verebilir. Elbette bu her zaman terapi olmak zorunda değil. Ya bazılarınız kitap okumaya verebilir. Bazılarınız kendini meditasyona verebilir. Bazılarınız kendini daha çok böyle spiritüel konulara verebilir ya da danışmanlık almaya karar verebilir. Evden bir süre uzaklaşmak bu süreçte size aslında iyi gelebilir. Ancak yolculukların biraz masraflı olabileceğini unutmayın. Kardeş ya da kuzenlerinizden çok güzel destekler gelebilir veya sizi cesaretlendirecek bazı adımlar atabilirler. Bu yeni ayın dolunayında Merkür Retro olacak. Bu nedenle atacağınız resmi adımlarda evraksal süreçlere lütfen siz de çok dikkat edin. Eksik evraklar ya da gözden kaçan detaylar sürecin uzamasına neden olabilir. Sevgili balık ve yükselen balıklar, Oğlak yeni ayı yeni bir arkadaş grubunun içine girmenizi sağlayabilir veya bir dernekle ya da bir kurumla ortak bir projeye dahil olabilirsiniz. Bu süreçte arkadaşlarınızdan sürpriz haberler de alabilirsiniz. Online bir eğitim de alabilirsiniz. Belki burada yeni insanlarla tanışma fırsatı da yakalayabilirsiniz. Çünkü bu açıdan şansınız açık görünüyor. Veya belki bir uçak yolculuğu yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla bir seyahat planı yapabilirsiniz. Bu dönemde elbette gelirlerinizin de artacağı bir döneme giriyorsunuz. Ancak dikkatli olun. Bu yeni ay zamanında masraflar da beklediğinizden fazla olabilir. Bu yeni ayın dolunayında Merkür Retro olacak. Bu nedenle sizler de atacağınız resmi adımlarda evraksal süreçlere dikkat edin. Eksik evraklar ya da gözden kaçan detaylar sürecin uzamasına neden olabilir. Evet arkadaşlar, bütün burçlar için evdeki hesabın çarşıya da uymayabileceği bir yeni ay deneyimleyeceğiz. O yüzden yaptığınız özellikle masraf gidecek, bazı masraf gidecek ki özellikle de bir şey yatırım yapma ya da bir taşınma söz konusuysa buralarda harcamayı düşündüğünüz bütçenizle harcamanız gereken bütçeniz biraz farklı olabilir. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum herkese, tüm burçlara. Evet arkadaşlar, 23 Aralık Oğlak Burcu'ndaki yeni ay videomuzu kısa tutmak istedim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz.
Destek olan arkadaşlara da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.